Yavaş geliyorum çünkü Lila yavaş geliyor anneciğim. <laughs> Bak baban ne kadar hızlı geldi. Bak Lila'ya bak, boyundan büyük işlere kalkışıyor. Lila, bu puseti kim ittirecek acaba? <laughs> Babam demez mi? Hadi gel ittir bakalım Landry'yi. Baktınız mı kutuya? Ha, boş mu? Bakalım kimse gelecek mi dedim ama saat geç oldu. Ay böcek. Git buradan. Bir tane. Heh, sinek geldi gitti. Tamam. Bugün pazar. 13 Ocak pazar. Ve saat valla 4.30-5 falan oldu herhalde. Biz öyle bir sitede dışarı çıkalım dedik. Bakalım millet ne yapıyor, ne ediyor. Sabahtan bir Cimbori'ye gittik çocukların işte bu etkinlik alanı diye götürdüğümüz yer. Sonra eve geldik. Sonra markete falan uğradık. Eve geldik. Ondan sonra evde çocuklar birazcık uyudular. Sonra biz de yemek yedik. İşte sonra çocuklar yedi bir posta bilmem ne derken. Şimdi bir daha bir çıkalım dedik. Hava güzel çünkü 27 derece ama birazcık serin yani çok şey değil. Sıcak değil o kadar. Güneş yok şu an mesela. Öyle olunca iyi oluyor hava. Hadi gidelim dedik. Böyle scooter aldı Duru. Lila da scooter'a binmek istedi. Ben de öyle olunca dedim ki Lila'ya da puset alayım bari. O puseti ittirsin, küçük pembe puseti. Sonra istemezse dedim yine kendi büyük pusetine oturur dedim. Ama şu anda gördüğünüz gibi bunu bunun üstüne koymak durumundayım. Çünkü çocuk sürmüyor. Efendim? Bebeğini alabilirsin tabii ki. Duru da bebeğini kaydıraktan kaydıracak. İki tane bebeği var. Onları kaydıracak. Ben de yani böyle artık pusete pusette taşıyorum. Şimdi gidiyoruz şeye. He, sana koy anneciğim. Hı hı, teşekkürler. Böyle suyunu koyduk. Bu arada sitemizin manzarasını tekrar <laughs> Sabriye. Bak şuna bak. Çok güzel bir şey ya bu scooter bu arada. Geçen hafta da ben gittim, Duru binmek istemedi. Bak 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 bak. Hareketler yapıyor bir de. Üf. Bak şimdi bir o binmek istiyor, bir o binmek istiyor. Duru da diyor ki Lila'ya scooter alalım. <laughs> Herhalde Lila için yoktur diye düşünüyorum. Allah düşecek. Yavaş yavaş.
Sen ne yapacaksın Lila? Ha tamam, onu taşı hadi.
Ben de şuraya koyayım.
Koy onları hadi. Siz parka gidelim de öyle alırsınız. Heh. Hadi parka gidiyoruz. Parka yey. Sabricim, ne haber? İyi misin? Canlı yayında 2 kişi var izleyen. Onlara bir şey söylemek <laughs> ister misin? 3 olduk pardon. Hepsine selam söylüyor. Peki. Parkta da çocuklar var bu arada. Aa, evet. Bu amca da çocuklarını getiriyor parka normalde de. Pilot kendisi. Şu soldaki amca. Posta kutularına geldik. Şuradaki büyük posta kutuları da, yani normalde her dairenin şu karşıda gördüğünüz küçük kutular hepsine. Bir de böyle büyükler var. Bunlar da böyle birazcık büyük bir kutu geldiği zaman postacı geliyor mesela, bunu açıyor. Kutuyu buraya koyuyor. Ondan sonra bunu kapatıp kilitliyor. Anahtarı da çıkarıp senin kutuna koyuyor. Böylece sen kutuyu açtığın zaman anahtarı görüyorsun içeride. Anahtarın üzerinde yazan... Aa, bunda Q yazıyor şurada. Q geliyorsun, Q kutusunu açıyorsun. İçindeki kutuyu alıyorsun. Sana gelen postayı alıyorsun. Anahtarı da buraya bırakıyorsun.
Nereye buraya?
Mesela şunların içi dolu şu anda. Anahtar olmadığı için demek ki kutularda, insanların kutusunda. Anahtar olmayanlar, anahtar olanlar da boş zaten. Hadi bakalım parka gidiyor muyuz? Dikkatli olun karşıdan karşıya geçerken. Lila'ya bak. Hadi parka gidiyoruz Liloş. Hı, tamam. Dikkatli ol Duru'cum, sağa sola bak.
Hızlı gidelim. Bakalım. Burada gelmiyor.
Tamam.
Burada gelmiyor burada da.
Tamam, o zaman hızlıca geçelim.
Burada gel.
Şu tarafta da köpek. Evet ya, Türkiye'de gece biliyorum. Merhaba Yasemin. Ya ben öylesine canlı açtım. Yani yarın da izleyecek olan diye. Çok şey yapmadım açıkçası. Ona dikkat etmedim. Şu şortlu kadın bizim karşı komşu.
Karşı komşu var.
Evet. Duru'cum bebeklerini alıyor musun? Gel al bakalım. Ha evet, karşı komşunun oğlu var. 3 tane oğlan parkta. 2 tane çocuk.
Diğerlerinin ismini bilmiyorum.
Köpek. Teşekkürler Yasemin. Bunları buraya bıraktık. 2 puset, bir suluk, bu scooter'ı da bıraktık. Şimdi bebekleri aldı Duru. Parka gidiyoruz. Parkta bebeklerini kaydıracak. Öyle bir isteği var. Ne oldu anneciğim?
Teşekkürler Yasemin. Sağ olun valla. Uh-oh. Allah. Çocuk kapıyı açık bıraktı yala. Köpek şeyi burası işte. Köpek eyleme yeri. Aa, çocuklara bak. Bir aile daha geldi. Bu çocuklar yerden yüksek oynuyorlar. Aman üf, bu da buranın meşhur oyunu. Yerden yüksek. Allah Allah, hareketlere bak, çocukların hareketlere. Bak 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 bak. Neler yapıyorlar. Ha, bir de gözü kapalı. O da değişik. <laughs>
I turned my back for 2 seconds and he's like,
Çocuk başkasının arabasına bindi direkt. Yazık, annesi de oğlum diye geliyor böyle. Duru nerede? Ha, orada arkada. Biz buraya geldiğimizde bu arada bu park yoktu. Demişlerdi işte eski bir tane çocuk parkı var ama şey vardı, onu kaldırdık çok eskidiği için. Şimdi yenisi gelecek demişlerdi. Sonra biz taşındıktan 2-3 ay sonra burayı yaptılar. Ondan sonra şeyde şu bank yoktu. Şurada bank var ya, şu minnacık bir tane bank koydular. Zorla yani, o kadar sıcak ve şey olur ki yani park sıkıcı yani, anne babalar böyle ayakta. Tabii şimdi gerçi her şekilde biz Lila'nın başında durmak zorunda kalıyoruz yani ayakta ama hani o zaman Lila yoktu işte, ben <laughs> hamileydim. Ayakta da durmak istemediğim için bir bank koyun şuraya falan diye birkaç kere söyledim. İşte koyacağız koyacağız dediler. Neyse bir tane koydular. Aslında bir de buraya gölge yapsalar çok daha iyi olacak ya. Ama işte gölge yok. Ne oldu bebeğim?
Tutar mısın?
Tutarım. Hangisi? Landry mi? İkisini de mi? Tamam, tuttum. Merhaba. Landry ile Mini. Bak bak bak. Bak şimdi çocuklar da bakmıyorlar. Bizimki çıkıyor. Şimdi vereyim mi? Dikkatli ol ama bak bebek var. Duru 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 wait Duru Duru Duru. Bak hiç bakıyor mu? Watch the baby, okay Duru? Bebeğe dikkat et. Al bakalım.
Ay Allah'ım, bu çocuklar bu azmış bugün. Pazar. Pazar pazar. Şimdi mesela daha önce benim buradaki kiralık ev videomu izleyenler için şu göl şu tarafta kaldı. Şurada göl. Mesela şu bina gölün karşı tarafında kalıyor. Gerçi mesela buradaki daireler hiç, yani yeşilliğe bakıyorlar. Hiçbir şekilde göl ya da havuz görmüyorlar ama şu taraftaki daireler gölü uzaktan görüyorlar ve havuzu da yani biraz çok görmüyorlar ama azıcık da olsa görüyorlar. Mesela şurada bir tane bina var. Bakın şurada. O mesela hiçbir şey görmüyor. Direkt yeşillik, otlak. Sağ taraf otoparka bakıyor. Sol tarafta da yani çok azıcık yeşillik, ağaç falan var yani. Onların fiyatları işte daha uygun oluyor. Manzarasından dolayı işte manzarası olmadığı için sözde. Öyle birkaç tane bina var yani manzarası olmayan. Ya aynı zamanda da mesela şu arkadaki de bu tarafı parka bakıyor. Diğer tarafı göle bakıyor. Yani binada da farklılıklar oluyor yani. Bak bu sefer de Lila binmiş arabaya. O da çıkmak istemiyor şimdi. Görüyor musun? Çocuğun arabasına kuruldu herkes. Bizimki oraya oturmuş bak. <laughs> Hiç oralı da değil gayet. Lila? What are you doing here?
Çıkmak da istemiyor.
Ne yapacağız şimdi?
Kapıyı kapat.
Lila, bu kimin Lila? Abinin ama. Hadi çık bakalım.
Çıkmak istemiyor.
Lila. Hadi çık. Hadi kapıyı aç bakalım. Nasıl açıyorsun kapıyı sen?
O açamıyor.
Açmıyor direksiyonu gayet. Aa, neredeymiş kapısı? Aa, açıldı. Ne kadar güzelmiş.
İstemiyor.
<laughs>
Çıkmak.
Ne yapacağız Duru?
This one. Wait until he says no.
Hadi çık bakalım arabadan Lila.
Let's go this one.
Hadi salıncakta sallanalım.
No.
Salıncakta sallanalım.
This is not great. I'm not
Çocuk da açıyor artık çık diyor ama bizimki.
I'm
Ha, biliyorum onu değil ama o da en azından biraz da ben bineyim diye.
oh, child. And it'll get to the point where I go,
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Nasıl çeviriyor bir de.
Ay, ya neden çıkmıyorsun?
oh yeah.
O senin değil.
It's been the, you know, I see people, my friends go, oh, I don't know how you make it
Yok.
It's not yours Lila.
as
Evet, doğru söyledi Duru.
I got my brother, like I don't, I utilize that as
Neyse ben şimdi şu çocuklara bir müdahale edeyim ya.
Şöyle kısaca kendimi de göstereyim hemen. <laughs> Çok perişan bir şekilde. Bizden bu kadar arkadaşlar. Şimdilik bir 12 dakika. Zaten bu arada şarjım da çok fazla yok ve şarj aletim de yanımda olmadığı için kapatayım da yüklemem de gerekecek. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu pazarda böyle bitti zaten. Haftaya yeni videolarla inşallah karşınızda olacağım. İzlemeye devam edin. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.